Değerli arkadaşım merhabalar. Bugünkü dersimizle birlikte artık karışım problemlerine geçiş yapıyoruz. Hazırsanız hemen dersimize vakit kaybetmeden başlayalım. Saf maddelerin karışımındaki oranı ve yüzdelerini bulma. Aslında biz karışım problemlerinde kullanacağımız, izleyeceğimiz genel yöntem şöyle arkadaşlar. Kesir çizgimizi çektikten sonra tüm maddeyi paydaya yazacağız. İstenen maddeyi de arkadaşlar pay kısmına yapacağız ve bizden istenen ne yapacağız arkadaşlar? Tuz miktarı isteniyorsa tuz yüzdesini bulacağız. İşte su yüzdesi isteniyorsa su yüzdesini bulacağız. Bu şekilde ne yapacağız arkadaşlar? Basit bir oran orantıyla işimizi halletmeye çalışacağız. Bakın şimdi A maddesinde A gram karışım var. B maddesinde B gram karışım var. Karışımın tamamı da arkadaşlar ikisini karıştırdığımızda A artı B gram ne olmuş oldu? Ee, karışım olmuş oldu. A maddesinin karışım oranı. Şimdi A maddesinde A var diye istenen ne arkadaşlar? Bakın A. Paydada ne olacak? Tüm karışım. Tüm karışımımız arkadaşlar neydi? A artı B'ydi. Bu şekilde arkadaşlar ne yaptık? İfade etmiş olduk. Farklı karışımların birleştirilmesi. Farklı karışımların birleştirilmesi. Ağırlıkları aynı iki karışımın karıştırılması. Bakın birinci karışımda yüzde X, ikinci karışımda yüzde Y arkadaşlar. Bakın birinci karışımda A gram, ikinci karışımda da A gram var. Yani toplamda iki A gram olmuş oldu. Yeni karışımın yüzdesini bulacak olursak da ikisinde arkadaşlar eşit miktarda A gram olduğundan dolayı ikisini toplayıp da ne yapıyoruz? E, ikiye bölüyoruz arkadaşlar. Aynı miktarda olduğundan dolayı. Bakın farklı ağırlıktaki iki karışımın karıştırılması. Bu sefer farklı. Yukarıdaki neydi? Bakın aynı iki karışım. Burada da farklı ağırlıkta iki tane karışımdan bahsediyoruz. Dolayısıyla bakın bunları tabii sayısal örnek vererek yapmak daha e, kolay olacaktır. Yan taraftaki örneklerimizde çok güzel bir şekilde bunları ne yapacağız arkadaşlar? İfade etmeye çalışacağız. Fakat şöyle kısaca değinecek olursak bakın birinci karışımda A gram var ve yüzdesi neymiş arkadaşlar? Yüzde x'miş. Dolayısıyla A çarpı x bölü yüz olarak ifade ederiz. İkinci karışımda da B gram var. Karışım yüzdesi yüzde Y. Dolayısıyla B çarpı Y bölü yüz olarak yaparız. İkisini de arkadaşlar A gramla B gramı karıştırdığım takdirde toplam miktarımız ne oldu? A artı B gram olmuş oldu. Bunun karışım yüzdesi de yüzde Z. Dolayısıyla A artı B'yi Z bölü yüzde çarpmamız lazım. Buradan bizden istenen ifadeyi ne yapacağız arkadaşlar? Sorunun durumuna göre ne yapacağız? Bulacağız. Şimdi A artı B gram karışımın içinde A gram A maddesi olmak üzere. Şimdi A, A, A maddesinde A gram vardı ya. Dolayısıyla istenen ne arkadaşlar? Pay kısmına yazıyorduk A'yı. Toplam karışımında A artı B'yi de ne yapıyorduk? Paydaya yazıyorduk. Karışıma X gram A maddesi eklenirse. E şimdi arkadaşlar X gram A maddesi ekleyeceğim ya. O zaman ne olacaktır?
Başlangıçta A, başlangıçta A vardı. X gram daha eklersem A artı X olmuş oldu. Değil mi? Tabii o zaman X gram eklediğim takdirde toplam karışımda X gram artmayacak mı? Evet. Toplam karışımımız A artı B idi. Yine X gramlık karışım eklenmesiyle A artı B artı X olmuş oldu. Karışıma X gram su eklenirse. Şimdi arkadaşlar su eklendiğinde o zaman ne olacak? Sadece paydaya eklenecek. Eğer A, e, A kabında A kabında arkadaşlar e, ne olsa su olmuş olsa bak, su olmuş olsa o zaman ne olacak? Her ikisine de eklenmiş olacak. Fakat sadece X gram su eklenirse o zaman ne olacak arkadaşlar? Paydaya eklenecek. Veya X gram su buharlaşırsa o zaman ne yapacağız? Paydadan X gram buharlaştırmış olacağız. Tamam. Eğer A maddesi dediğim gibi sadece işte su olursa o zaman eklemeyi her ikisine de yapmamız lazımdı. Veya işte buharlaştırmayı her ikisinden de yapmamız lazımdı. Ee, buradaki A maddesini sudan farklı olduğunu varsayıyorum. Tamam mı? Öyle olduğunu düşünüyorum. Altın sorularında saf altın yirmi dört ayardır. Yani bizim için anahtar kelime aslında burası. Biz nasıl top paydayı arkadaşlar tüm e, maddeyi paydaya yazıyoruz? Burada da ne arkadaşlar? Tüm maddemiz yirmi dört gibi de düşünebilirsin. yirmi dört ayar yüzde yüz. on sekiz ayarda bakın ne oluyormuş? yüzde yetmiş yedi oluyormuş. Bu e, altta örnek var. Hemen örnekle açıklamaya çalışalım. Örneğin on gram yirmi bir ayar, beş gram on sekiz ayar altın eritilirse bakalım yeni e, arkadaşlar karışım kaç ayar oluyormuş. Ona bakalım. Arkadaşlar şimdi bizim e, saf altınımızın yirmi dört ayar olduğunu biliyoruz. Peki bizim elimizde kaç ayar var? yirmi bir ayar var. E, o zaman ne olacak? yirmi bir bölü yirmi dört olmuş olacak arkadaşlar. E, toplamda on gram olduğundan dolayı bunu onla çarpacağım. Artı diyorum. E, beş gramda on sekiz ayar var. Dolayısıyla bunun kaçta kaçı saf altındır? yirmi dört bölü on sekiz. Kaç gram var bundan? beş gram. Dolayısıyla benim bunu ne yapmam lazım? beş ile çarpmam lazım. Peki toplamda kaç e, gram karışımım olmuş oldu? on gram burada. beş gram da burada. on beş gram oldu. on beş gram oldu arkadaşlar. Dolayısıyla yirmi dörtte acaba kaçı? Şimdi hepsinde paydalarda yirmi dörtler ortak olduğundan dolayı yirmi dörtler sadeleşirse bakın arkadaşlar bizim yazdığımız şeye tekabül etmiş oldu. Gördük mü? Buradan da x'i yirmi olarak buluyormuşuz. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi örneklerimizi incelemeye başlayalım. kırk gram şeker ile yüz yirmi gram su karıştırılıyor. Buna göre karışımın şeker yüzdesi kaçtır? Bakın ne isteniyor bizden? Şeker yüzdesi. Dolayısıyla pay kısmına şeker miktarını, paydaya da arkadaşlar ne yapacağız? Tüm maddeyi yazacağız. Şimdi kırk gram şeker var.
Tamam. yüz yirmi gram da su karıştırılıyor. Şimdi arkadaşlar ben şeker yüzdesini, şeker miktarını pay kısmına yazdım. Dolayısıyla paydaya toplam karışımı yazacağım. yüz yirmi gram su ve kırk gram şeker. Yani toplamda yüz altmış gram. kırk ile yüz altmışı sadeleştirirsem bir bölü dört yapar. bir bölü dört dediğimizde arkadaşlar nedir? yüzde yirmi beştir. İkinci örneğimize bakalım. iki yüz gramlık tuzlu su karışımının yüzde yirmi beşi tuz olduğuna göre karışımın su miktarı kaç gramdır diyor. Bakın yüzde yirmi beşi tuzsa bizden su miktarı isteniyor. O zaman yüzde yetmiş beşi nedir arkadaşlar? yüzde yetmiş beşi sudur. Şimdi bizim toplam karışımımız iki yüz gram. iki yüzün yüzde yetmiş beşi ne yapacaktır arkadaşlar? Bakın iki yüzde yüzü sadeleştirirsem iki olacaktır. iki ile de yetmiş beşi çarparsam yüz elli gram ne olacaktır? Su miktarı olmuş olacaktır. Hemen örnek üçe bakıyoruz. Şeker oranları yüzde on ve yüzde yirmi olan eşit miktardaki iki karışım birbirine karıştırılıyor. Bakın buradaki dikkat etmemiz gereken ifade ne? Eşit miktardaki iki karışım. O zaman arkadaşlar eşit miktarda olduğu zaman biz bunların ikisini topluyorduk. on ile yirmiyi toplarsam otuz, ikiye bölersem de ne olacaktır arkadaşlar? yüzde on beş olacaktır. Tuz oranı yüzde on beş olan seksen gram karışıma yirmi gram tuz eklendiğinde yeni karışımın yüzdesi ne olur diye soruluyor arkadaşlar. Biz tuz yüzdesini arıyoruz. Dolayısıyla pay kısmımızda tuz miktarı olacak. Paydamızda da tüm miktarı olacak arkadaşlar. Tüm karışım miktarı olacak. Şimdi tuz miktarına bakalım. seksen gramın yüzde on beşi tuzmuş. Dolayısıyla seksen çarpı on beş bölü yüz diyeceğiz. Sadeleştirmelerimizi yapacak olursak birer tane sıfır gitti. beşe bölersem üç, beşe bölersem iki. sekizde de ikiyi sadeleştirirsem dört. dört çarpı üçten ne, ne olacak arkadaşlar? on iki olmuş olacak. Bak şimdi on iki gram tuz var. Sonra karışıma yirmi gram daha tuz eklendiğinde yani yukarıda o zaman ne yapacağım arkadaşlar buraya? yirmi daha ekleyeceğim. Peki toplam miktarımız ne olmuş oldu? seksen gram vardı zaten. Sonrasında da yirmi gram daha ekledik. O zaman arkadaşlar otuz iki bölü yüz olmuş oldu. Biz de zaten yüzde arıyorduk. Paydamız da yüz olduğundan dolayı yüzde otuz ikisi neymiş? Tuzmuş. beşe bakıyoruz. A, B ve C maddeler oluşan bir karışımdaki oranlar aşağıda verilmiştir diyor. Buna göre A maddesindeki karışımdaki tuz yüzdesi kaçtır diye soruyor. O zaman ne yapacağız arkadaşlar? A'daki karışımı paya yazacağız. Tüm miktarı ne yapacağız arkadaşlar? Paydaya yazacağız. O zaman şimdi bakın burada ortak olan ifadelere dikkat edecek olursak bakın ikisinde de B'ler ortak. Şimdi B'lerin karşısına bakıyorum. Burada iki var. Bakın burada bir var. Dolayısıyla bir ile ikiyi payda eşitlemiş olsam kaç eşitlerim? iki de eşitlerim. O zaman arkadaşlar bakın bu ifade de değişmesin diye ne yaptım? bir bölü beşi iki ile genişlettim. iki ile genişlettiğimde B bölü C ifademiz iki bölü on olmuş oldu. Şimdi karşısındaki ifadelere bakacak olursam A'nın karşısında üç var.
B'nin karşısında iki var. Bakın burada da B'nin karşısında iki var. C'nin karşısında ne olmuş oldu? on olmuş oldu. Ben şimdi yüzdeyi arıyorum ya. Dolayısıyla aslında bir oran arıyorum. Yüzde demek bir oran demek. İsterse A işte üç ve üçün katı seçebilirim. B'yi iki ve ikinin katı seçebilirim. C'yi de on ve onun katı seçebilirim. Fakat katlarını seçtiğim zaman katlar sadeleşeceğinden dolayı direkt A'yı üç, B'yi iki ve C'yi on olarak alabilirim. Ben şimdi pay kısmına A, e, A'daki karışım miktarını yazacaktım. O neydi arkadaşlar? üç. E, payda ya da toplam karışım miktarını yazacağım. O da on beş. Sadeleştirirsem bir bölü beş yapar. bir bölü beş de arkadaşlar yüzde yirmi demektir. Hocam nasıl buldunuz onu? Şimdi yüzdesini bulacağım için arkadaşlar hem payı hem de paydayı ne yapacağım? yirmi ile genişletirsem paydayı yüz yaparım. Dolayısıyla yüzde yirmiyi bu şekilde de elde etmiş oluruz. Örnek altıya bakıyoruz. Tuz oranı yüzde üç olan seksen litre tuzlu su ile tuz oranı yüzde otuz olan kırk litre tuzlu su karıştırılıyor. Buna göre yeni karışımın tuz yüzdesi kaçtır? Demek ki tuz miktarını pay kısmına yazacağız. Tüm miktarda ne yapacağız arkadaşlar? Paydaya yazacağız. seksenin yüzde üçüne bakalım. Nedir arkadaşlar? iki virgül dört litre. iki virgül dört litre. Neymiş bu? Tuzmuş. Tamam. Şimdi tuzlu su ile tuz oranı yüzde otuz olan kırk litre. O zaman arkadaşlar kırkın yüzde otuzu ne yapacaktır? on iki litre yapacaktır. on iki litre bakın yine ne oranıydı bu? Tuz oranıydı. Demek ki bu da ne oldu arkadaşlar? on iki litre tuz miktarı olmuş oldu. Ben yeni karışımın tuz yüzdesini arıyorum. Dolayısıyla tuz miktarlarına bakacak olursak iki nokta dört yukarıda, on iki de aşağıda. Yani toplamda bizim tuz miktarımız on dört virgül dört olmuş oldu. Paydaya toplam miktarı yazacaktık. seksen litre burada, kırk litre burada arkadaşlar ne olmuş oldu? yüz yirmi olmuş oldu. Ben tuz yüzdesini arıyorum. Dolayısıyla paydayı yüz yapmamız lazım. yüz yapabilmek için de her tarafı on ikiye böleceğim. on ikiye bölersem arkadaşlar ne olacaktır? bir nokta iki olacaktır pay kısmı. Paydamız da on olacaktır. E, dolayısıyla paydayı yüz yapmak için ben bu ifadeyi hem payını hem de paydasını on ile genişletecek olursam bakın on iki bölü yüz olmuş oldu. Dolayısıyla bakın bu da yüzde on ikiye eşittir. Yedinci örneğimize bakalım. Alkol oranı yüzde on altı olan yetmiş beş gram alkol su karışımından on beş gram su buharlaştırılıyor. Buna göre karışımın alkol yüzde oranı kaçtır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar yetmiş beş gram e, alkol su karışımının yüzde on altısı neymiş? Alkolmüş. Gerekli sadeleştirmeleri yapacak olursam yirmi beşe bölersem üç, yirmi beşe bölersem dört, on altı ile dördü sadeleştirirsem dört, üç çarpı dörtten on iki gram ne olmuş oluyor arkadaşlar? Alkol olmuş oldu.
Şimdi biz bundan on beş gram su buharlaştıracağız. Şimdi ben alkol oranını istiyorsam pay kısmına ne yapacağım arkadaşlar? Alkol miktarını yazacağım. Paydadan payda ya da tüm karışım miktarını yazacağım. Şimdi bakın on beş gram suyu buharlaştıracağım ya. Bizim pay kısmımızda zaten sadece alkol miktarı var. Dolayısıyla suyu sadece paydadan e, azaltmam gerekiyor. yetmiş beş gramdı. on beş gram da azalttım. Paydamızda arkadaşlar ne olmuş oldu? altmış gram olmuş oldu. on iki bölü altmış. Sadeleştirirsem bir bölü beş olur. bir bölü beş de arkadaşlar yüzde yirmi demektir. Gelelim şimdi günün son sorusuna. Kuyumcu Şeref on tane bir gramlık yirmi dört ayar altın ile sekiz tane bir gramlık on beş ayar altını aynı potada eritiyor. Buna göre elde edilen altın kaç ayardır diye soruluyor. Şimdi arkadaşlar biz saf altının yirmi dört ayar olduğunu biliyoruz. Bakın on tane bir gramlık. E o zaman ne yapar? on gram yapar değil mi? yirmi dört ayar altın ile. E o zaman arkadaşlar yirmi dört bölü yirmi dördü yirmi dört ayar tamam, yani yirmi dört ayar saf altınmış. on tane bir gramda ne yapar? on gram yapar. on çarpı yirmi dört bölü yirmi dört. Artı sekiz tane bir gramlık sekiz gram yapar. on beş ayar altın. O zaman bunun kaçta kaçı e, saf altındır? on beş bölü yirmi dört. Şimdi toplamda kaç gramdı? sekiz gram. Şimdi arkadaşlar toplam karışım miktarımız ne olmuş oldu? on gram burada, sekiz gram da burada. Yani on sekiz gram olmuş oldu. Şimdi elde edilen altın kaç ayardır diye ayarını bulmak için yirmi dörtte kaç olduğunu bulmamız lazım. Dikkat ederseniz hepsinin paydasında yirmi dört var. Dolayısıyla yirmi dörtleri sadeleştirdim. E on ile yirmi dördü çarparsam iki yüz kırk yapar. on beşte sekizi çarparsam yüz yirmi yapar. Eşittir on sekiz çarpı x oldu. Buradan üç yüz altmış eşittir on sekiz çarpı x oldu. Her tarafı on sekize bölecek olursam x'i de yirmi olarak bulmuş oluruz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun.